KıbrıslıTürkler rahat bir hayat yaşar. Bu cümle ilk duyulduğunda kulağa yabancı gelmez. Türkiye'den Kıbrıs'a yolu düşen biri için ada hayatı gerçekten farklıdır. Güneş vardır, deniz vardır. Hayat daha yavaş akar. İnsan burada zamanın başka bir ritimde aktığını hisseder. Bu his gerçektir ama tek başına yeterli değildir. Çünkü yavaşlık her zaman rahatlık anlamına gelmez. Biz dünyanın en güzel adalarından birinde yaşıyoruz. Bu bir slogan değil, gerçekten öyle. Bu ada doğasıyla, iklimiyle, tarihiyle ve kültürüyle son derece kıymetli bir yer. Ama aynı zamanda jeopolitik konumu gereği tarih boyunca büyük güçlerin oyun alanı olmuş bir ada. Sadece güzel olduğu için değil, stratejik olduğu için de hep ilgi odağı olmuş. Ve bu ilgi çoğu zaman burada yaşayanlar için rahatlık üretmemiş. Dışarıdan bakıldığında hayat sakin akar. Ama sakinlik her zaman huzur anlamına gelmez. Bazen bu belirsizlikle yaşamayı öğrenmiş olmanın sonucudur. Çünkü bu adada yaşayanlar bilir ki burada hiçbir şey sadece bugüne ait değildir. Her şeyin bir yarını, bir ihtimali, bir gölgesi vardır. Kıbrıs dendiğinde çoğu zaman akla gece hayatı gelir. Kazino gelir, eğlence gelir. Bu tesadüf değildir. Yıllarca Kıbrıs'ın tanıtımı Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç ile yapıldı. Televizyonda, sahnede, reklamlarda. Bir ada düşünün ama anlatılan tarafı hep aynı. Kazino, sahne, gece. Bu anlatı o kadar yerleşti ki bugün birçok insan için Kıbrıs hala bir kazino ve eğlence adası. Oysa bu ada kazinolardan çok daha eski, kazinolardan çok daha derin ve çok daha kıymetli. Mesela yemek. Bu adada muazzam bir mutfak kültürü var. Molehiyamız var, şeftali kebabı var, hellim var, çiçek dolması var. Saatlerce yavaş yavaş pişen, sofrada acele edilmeyen yemekler var. Ama bu mutfak hiçbir zaman sahneye çıkarılmadı. Gelen turist çoğu zaman bu sofrayı tanımadan dönüyor. Çünkü Kıbrıs yavaş yenen bir sofra olarak değil, hızlı tüketilen bir gece olarak anlatıldı. Bu bir tercihti ve bu tercih burada yaşayanların hayatını daha rahat yapmadı. Sadece daha tek boyutlu gösterdi. Bu adada binlerce yıllık tarih var. Antik kentler var, manastırlar var, dağların arasında kaybolmuş patikalar var. Ama gelenlerin büyük bir kısmı bunları hiç görmeden dönüyor. Çünkü buraya gelenlerin çoğuna başka bir Kıbrıs anlatılmadı. Turizmi sadece bu eksene sıkıştırmak Kıbrıslı Türkler için büyük bir kayıp. Çünkü bu tercih adayı zenginleştirmediği gibi algıyı da daralttı. Burayı yaşayan bir kültür olarak değil, tüketilen bir alan olarak gösterdi. KıbrıslıTürkler diğer Türklere de benzemez. Bu bir üstünlük ya da eksiklik meselesi değil. Bu adalı olmanın getirdiği bir bakış açısı.
Burada insanlar birbirini önce tehdit olarak görmez. Herkes herkese önce bir kredi verir. Tanımadan düşmanlık kurulmaz. Tanımadan cephe alınmaz. Çünkü bugün kavga ettiğin insan yarın yine karşına çıkar. Markette, yolda, sahilde. Bu yüzden ilişkiler daha yavaş başlar. Ama daha sağlam kurulur. Bu da bir bedeldir. Çünkü burada insanlar iki kere düşünür, bir kere konuşur. Son dönem yaşanan kurşunlama olaylarına verilen tepki de tam olarak buradan gelir. Bu olaylar sadece korkutmadı, şaşırttı. Çünkü bu alışık olunan bir refleks değil. Bu ada şiddetin yüksek sesle dolaştığı bir yer olmadı. Verilen tepki de bu yüzden olur değil, nasıl olur tepkisiydi. Bu rahatlıktan değil, bu birbirini tehdit olarak görmeden yaşamaya alışmış bir toplum refleksi. Rahat bir hayat, sabah uyandığında günün sonunda nerede olacağını az çok bilmektir. Burada ise çoğu şey bakalım ile başlar. Ayın başında yapılan planlar ayın ortasında yeniden hesaplanır. Bir iş konuşulurken maaştan önce şu soru gelir. Devamı var mı? Bir ev hayali kurarken iki oda değil iki ihtimal düşünülür. Kalmak ya da gitmek. Gençler üniversiteyi bitirirken mezuniyet planı yapmaz. Harita açar. Hangi ülkede denklik var, nerede bir şans olabilir diye bakar. Bu acelecilik değildir. Bu umursamazlık hiç değildir. Bu geleceği öngörememenin verdiği bir reflekstir. Burada herkes herkesi tanır. Bu dışarıdan bakınca sıcak ve güvenli bir şey gibi görünür. Ama bunun da bir bedeli vardır. Yanlış bir söz, yanlış bir adım yarın başka bir yerde karşına çıkar. O yüzden insanlar kendini tartarak yaşar. Bu rahatlık değildir. Bu sürekli denge halidir. Dışarıdan bakıldığında hayat sessizdir. Ama bu sessizlik rahatlıktan gelmez. Bu sessizlik yüksek sesin neye yol açtığını çok iyi bilmekten gelir. Burada insanlar yüksek sesle şikayet etmez ama herkes aynı yükü taşır. Sessizce kendi içinde. Burada yaşamak, güzelliğin içinde tetikte yaşamayı öğrenmektir. Denize bakarken geleceği düşünmektir. Sofrada uzun uzun oturup yarını hesaplamaktır. Sessizlikle barışık, belirsizlikle yan yana yaşamaktır. O yüzden rahat kelimesi uzaktan bakınca anlamlıdır ama yaklaştıkça eksilir. Çünkü bazı hayatlar gerçekten sakindir. Bazıları ise sadece sessizdir. Ve aradaki fark dışarıdan kolay kolay anlaşılmaz. Bu ada çok güzel, çok değerli ve çok daha fazlasını hak ediyor. Ama güzellik kendiliğinden rahatlık üretmez. Rahatlık geleceğin biraz daha öngörülebilir olduğu yerde başlar. Belki de artık yükü sessiz taşımak yerine doğru yerden konuşma zamanı.